Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Gerçekten bu aktarmak istediklerimi Siriuslu rehberlerim bana aktardığı gibi aktarmayı bütün kalbimle çok istiyorum. Kolaylıkla anlaşılmasını ve katkı olmasını. O kadar önemli bir süreçteyiz ki elbette ki e, sayımız giderek artarak bunun farkındayız. Daha önceden söylediğim gibi bu eşsiz ırkı adeta bir kobay gibi ve dünyayı da denek alanı gibi kullanan e, bu varlıklar e, bizlerle savaş sahasına çıkarak e, vuruşmayacaklar. O kadar haince ve o kadar zalimce bir zalimce bir e, kendi rolü gereği e, sistemle e, yok ediyor ki bu özel ırkı. E, birçok yolla yapıyor bunu. Manipülasyonu sadece hani ve yönetip yönlendirilmeyi sadece medya olarak e, algılıyoruz yani sanki böyle bir haberler verilerek. Oysa ki o kadar ince detaylarla, e, bilinçaltı e, sembolleriyle ve metotlarıyla bizleri e, öncelikle öncelikle gruplara ayırarak, işte din gibi, mezhep gibi, ırk gibi, e, dil gibi e, ırklara yani, yani topluluklara ayır, ayırmak için e, plan uyguladı. Bunu uyguladıktan sonra e, bu sefer e, tabii ki bu da yeterli değildi. E, e, biz de bu oyuna gelerek tabii ki birbirimizi epeyce bir hırpaladık ve yok ettik. E, sonra yiyeceklerimize ve suyumuza müdahale edilerek ve bulunduğumuz manyetik alana müdahale edilerek bu genleri bozmak, bu özel ırkın genlerini bozmak ve üremesini ve gelişmesini, bu evrimi bu evrimi durdurmak için birçok şeyler yaptılar. Ve böylece birçok şeyler yaparken kadını erkekleş, erkekleştirerek, erkeği kadınlaştırarak, kadın ve erkeğin mucizevi mucizevi o yin yang, işte dişil eril ve Rahman ve Rahim enerjisi bir araya geldiğinde bütünleşen bu mucizevi etkiyi ve gerçekliği ortadan kaldırmak için kadını hem cinsine, erkeği hem cinsine yönlendirerek, sonra sonra e, Bu kadar değerli ve eşsiz tanrısal kodları taşıyan bu varlıkları e, e, kendi bilinç hapishanesinde tutabilmek için e, sürekli bir bilgi kirliliğiyle, bilgi kirliliği yayarak, e, karmaşa yaratarak seni bir kalıpta tutmayı başardı. Yani büyük ölçüde başarmışlardı ki aradaki kara koyunlar sıyrılarak e, bu bu tutsaklığı sona erdirdi. E, insana, insana sonsuz kaynağından, Tanrı'dan, Allah'tan gelen sinyalleri kesmek için seni seni sadece toplumlara, topluluk pardon topluluklara ayırmadı, e, hemcinsine yönlendirmedi. Aynı anda da seni yalnızlaştırdı. Aile kavramını ortadan kaldırarak, aile demek yani bir kadın ve bir erkeğin birleşimiyle oluşan bu mucizevi enerjiden açığa çıkan ve daha sonra da giderek eğer büyüyorsa, ki aslında öyle olması gerekiyor çünkü sosyal varlıkları sosyaldeki e, benim e, benim demek istediğim şey, bir araya geldiğimizde e, yaratıcı kaynağın, Tanrı'nın gönderdiği bu sinyalleri ve bilgiyi çok daha çok daha güçlü bir şekilde alıyoruz ve çok daha doğrusu alıyoruz ama alanla veren bir olmuş oluyor. Çünkü sen artık o e, sevgi çemberindeyken e, e, benlik, e, benlik duygusu, egosal benlik duygusu ve beden form haricindeki şefkati ve sevgiyi ve birlik bilincini kavruyorsun. Çünkü evladın olmuş oluyor, ona duyduğun koşulsuz sevgi, sonra aile kavramı, kardeşin e, ve e, eğer başarabilseydik, yani başarıyorduk, akrabalar. Sonra bütün bunların hepsi bize düşman olmaya başladı. Çünkü bu bilgi kirliliğinden ve yapılan tüm bu müdahalelerden dolayı bilinç, bilinç olarak tutsak, bilinç, kendi bilincinde tutsak gerçekten büyük ölçüde beyin ölümü gerçekleşmiş. Sadece bel altı için yaşayan ya da e, e, hangisini odak noktası seçtiyse mal, mülk, para için, hırs için, güç için e, savaşan e, akrabalarımız, yakın çevremiz olmaya başladı. Ve biz bunları gördükçe bunlardan adım adım geriye e, kaçmaya başladık. Özellikle farkındalığı artan ve aslında e, görevli olan ruhların genel olarak çevresi böyle insanlarla kuşatılmış oldu ve insanlar da e, e, geri adım atmaya başladı ve böylece böylece bizi yalnızlaştırarak, yalnızlaştırarak bakın, e, sadece e, ayrılıklar değil, kadın erkek ayrılıkları değil, yani evlilikleri bitirme değil, e, tamamen e, kendi ait olduğumuz ailemizden e, ve akrabalarımızdan e, kan bağının olduğu ve Aslında bu dünyada bir araya gelerek birbirimize bir şey öğretmeyi seçtiğimiz, daha doğrusu öğretmekten de öte bir araya geldiğimizde açığa çıkacak olan bu güçlü enerjiyi e, e, görev edinmiş olan ruhlar yalnızlaştı, yalnızlaştırıldı. E, işte bu, bu, bu nasıl bir savaş biliyor musunuz? Yalnızlaşmış bir insanla baş etmesi çok daha kolay oldu. Onu manipüle etmesi, onu istediği yere yönlendirebilmesi. Kalbim acıyor bunları anlatırken. Ee, e, noktasız virgülsüz gidiyorum ki akışı olduğu gibi e, aktarabilmek için, katkı olmak için. E, ve yalnızlaşan insanı çok daha kolay bir şekilde değersiz, önemsiz, ölümlü, bedenin de, bedenin de sanki böyle hani gerçekten o kadar da önemli bir şey değil, zaten var oldu ve ölecek ve bununla ilgili de bu da yetmedi. Sonra bedenin, bedeninle ilgili uğraşmanı istedi yalnızlaştırdıktan sonra da seni şişman olduğuna ikna etti, seni çirkin olduğuna, kısa olduğuna, uzun olduğuna, yetersiz olduğuna, değersiz olduğuna e, ikna etti. E, yeterince bir kadını mutlu edemeyecek kadar yetersiz bir erkek olduğuna, her anlamda e, bir erkeği mutlu edemeyecek kadar yetersiz bir kadın olduğuna. Çünkü bir profil koydu e, ve bunu sana sürekli pompaladı. Bir profil koydu, bir kadın profili ve erkek profili koydu. Asla var olmayan ve var olmasına gerek olmayan, çünkü zaten her bir varlık farklı, e, o bu Tanrı'nın, yaratıcının bu dünyaya gönderdiği sinyalleri farklı algılıyor, farklı algıladığı gibi farklı yansıtıyor. Ve bu farkla birlikte ancak bu yaşam çiçeği ve yaşam çiçeğiyle birlikte yaşam ağacı e, çiçek açacaktı ve meyvesini verecekti. Tüm bu farklılıklar, farklı gibi algıladığımız bu renklerle bu dünya e, mucizevi okul, e, okul e, renklenecek, çoğalacak, dönüşecek ve evrim devam edecekti. Ama bunu sekteye uğratabilmenin yollarını sinsice bu sistemi tanıyan ve insanı deşifre etmiş olan bu varlıklar yine insanın katkısıyla, yani senin benim katkımla, canım benim, bizi kullanarak bu şekilde bir oyun dizayn etti. Ve e, dizayn ettiği oyun e, e, iyi gidiyordu. Aslında iyi gidiyordu ama e, ilahi plan gereği gerçekten Tanrı oyuna el koydu. Çünkü artık baş edilemez hale geldi ve iş çığırından çıktı. Tüm genlerle oynayarak e, evrimin sürecini sadece sekteye uğratmak değil, tüm evrenin sürecini sekteye uğrattı bu varlıklar. Şimdi güçlerini kaybediyorlar. Çünkü güçlerini kaybetme sebepleri, sen bu gerçeğe uyanıyorsun. E, büyük ölçüde uyananlar var, uyuyanlar da var. Etrafıma bakıyorum. Şimdi gerçekten bakıyorum, beyin ölümü gerçekleşmiş yani. Yani bu, bu beyin yok yani, yok. Yok, çalışmıyor, yok yani. Ve bu beyin katmanlarımızda e, Sağ beynimizde, sol beynimizde, yani arka taraftaki, ön taraftaki beynimizin işlevleri o kadar mucizevi ki aşamalı bir şekilde her birimizin bu işlevleri yeniden e, işlevsel hale geldi. Uyur durumdan uyanır hale geldi ve böylece gördüğümüz gerçeklik ve bize dayatılan gerçeklik tamamen dönüşmeye başladı. Senin için dönüştüğü anda e, o yüzden hızla bir araya geliyor uyanan ruhlar. Bir araya geliyor, birbirimizi özlüyoruz. Bir araya geldiğimizde kendimizi çok iyi hissediyoruz. Sebebi budur. Bir araya geldiğimizde auramız güçleniyor ve auradan yaydığımız sinyal tüm evrene yayılarak tanrısal kodların açılmasına katkı sağlıyor. Ve böylece ruh misyonunu gerçekleştirmiş oluyor. Şu anda dünyayı bu anlamdaki denek alanına ve bizleri de kobay, kobay gibi gören bu varlıklar tamamımızın ruhunun, her bir ruhun yaydığı sinyali ve hangi aşamada olduğunu biliyor. Hangi aşamada olduğunu biliyor. Auramızdaki yaydığımız enerjiyle biliyor. Ve daha önceden de dediğim gibi artık bu durdurulamaz olan uyanışı birilerini ortadan kaldırarak, yok ederek dur, başaramayacağını biliyor. Ve işte bu zincirler birbirini tamamladıkça, yani biz birbirimizden haberdar oldukça ve birbirimizin enerjisine bağlandıkça, mesela ben farklı boyutlara geçtiğimde artık benim için koruma sağlayan birileri var. Sizler varsınız. Ee, son yaşadığım olaydan sonra tekrar gelindiğinde e, ben zaten o enerjiyi tanıyordum artık ve sizlerden e, en az dört beş kişi gelerek etrafımı sardı ve oradan birlikte çıktık. Biz bir araya geldiğimizdeki enerjiyle bu varlıklar baş edemiyor. Baş edemediği için bizi ayrıştırarak tek tek avlıyor. O yüzden bu e, baştan dinler, mezhepler ve ırklar, hala ben Türk dediğimde çok rahatsız olanlar var. Yüz defa açıklamama rağmen bunun Türk'le Alman'la sadece ilgisi yok. Bu gen mevzusu. Ama e, burada var olmuş bu genler çok önemli ve bizleri ayrıştırdılar. Ayrıştırma sebepleri bu. Hala biz zannediyoruz ki yaratılışta mı dilimizin ayrı olduğunu zannediyorsunuz ya da yaratılışta ayrı ayrı dinlerde mi olduğumuzu zannediyorsunuz? Bu oyunu görmeyecek kadar kör olamazsın. Aç lütfen kalbinin gözünü. Şu anda beynimizin arka tarafı hızlı bir şekilde aktive olduğunu söylüyorlar. Bu aktivasyonla birlikte bu görünür olan dünyaya projekte ettiğin Projekte ettiğin gerçeklik artık çok farklı. Alışılmış olandan çok farklı bir gerçekle tanışıyor dünya senin sayende. Hala takılıp gidiyoruz. Ne olursun uyan, bu gerçeğe uyan. Kadını kadına yönlendirerek, erkeği erkeğe yönlendirerek. Bu sadece cinsellik mevzusu değildi. Öyle zannedildi, bir de öyle empoze edildi. Ruhun seçimi bu. Ruhun böyle bir seçimi yok. Sistem seni buna empoze ederek kadın ve erkeğin bir araya geldiğinde bu tanrısal Rahman ve Rahim olan enerjisinin açığa çıkmasını önlemek e, ve bunu durdurabilmek için bunu empoze etti sisteme. Çizgi filmleri tekrar gözlemleyin. Bunu bahsettim ben Instagram'daki sayfamda. Önce biz şaşkınlıkla ve çok mutlu olarak izlediğimiz şey beni şok etti. Henüz üç yaşında olmayan yeğenim İngilizce konuşuyor. Ben Türkçe söylüyorum, o bana benimle İngilizce konuşuyor. Bu, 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 bu nedir? Ve çocukları o kadar sapkın cinsel şeylere yönlendiriyorlar ki ve sonra da ruh bunu seçti diye algılıyoruz ve toplumlar giderekten sapkın ilişkilere yönlendirilerek her anlamda sapkın çocuklara, hayvanlara bunun böyle bir seçim olduğunu, evet elbette ki bununla birlikte evrim süreci dönüşüyor ama artık bunu tamamlamamız gerekiyor. Bunu sürüncemeli hale dönüştürdü bu varlıklar ve seni buna ikna ediyor bunun daha devam etmesi gerektiğine. Artık devam etmesi falan gerekmiyor. Bununla ilgili insanlık dersini aldı ve bu arşivleri dönüştürdü artık. İnsanlığın bizim karma olarak algıladığımız e, karmadaki tüm arşivleri dönüştü ve biz bunu artık fark etmemiz gerekiyor. Biz bunu fark ettiğimiz anda yepyeni bir süreç, yazılım gerçekleşecek ve açığa çıkacak. Yani bazılarımız için açığa çıkıyor. Lütfen bu, bu, bu tutumunu, bu ısrarcı tutumunuzu ve bu savaşçı tutumunuzu gözlemleyin. Birici olmak, bir şeyci olmak, hiçbir şey yokken, bir dil, bir din, bir ırk yokken vardın sen. Ve bu varlığı ifşa etmek için burada bedenlendin sen. Savaştığın, savaştığın kimliğin sadece bir kimlik. Ötesindeki tek hakikat birlikte bu tanrısal kodları açığa çıkararak bu sinyalleri yaymak ve bu gerçekliği dönüştürmek için burada bedenlendik. Mevzu budur. Bedene ihtiyacı vardı Tanrı'nın, var edenin bu sinyalleri buraya indirebilmesi. Sinyallerle birlikte senin beynin yoluyla, sen değil de işte öyle diyeyim, insan beyni yoluyla yeniden bir projekte ederek bu gerçekliği, yeni dünyayı var edebilmek için Tanrı bunu bu şekilde var etti. Yani sen Tanrı değilsin ama Tanrı'nın parçasısın ve Tanrı'nın görünür olan bu dünyaya bu gerçekliği yayabilmesi ve bu gerçekliği açığa çıkarabilmesi için antensin, alıcısın, vericisin ve e, Öylesin işte. Bu, bu, bütün bu tüm cinsel seçimlerin, tüm bu e, e, mensup olduğun dinin, mezhebin, e, dilin, ırkın ötesindeki gerçeklik bu ve bizim hızlı bir şekilde bir araya gelmemiz gerekiyor ve bir araya gelerek bu algıyı yaymamız ve bu bilinci ve Tanrı'nın bu sinyallerini yaymamız gerektiğini söylüyor Sirius'lar. Bu görev bizim, bizim yerimize kimse yapmayacak. Savaşın şiddeti giderek artıyor. Elbette ki bu, bu görünür olan dünyada, yani bu sahada, bu sahnede de artıyor. Her birimiz farkındayız ama çok sinsice bu savaşı görebilmemiz ve bize yapılanları ifşa edip etkisini yok edebilmemiz buna bağlı. Bunu fark etmemize bağlı. Ne uğruna savaşıyorsun? Din uğruna, dilin uğruna, yani konuştuğun dil uğruna, ırkı uğruna savaşıyorsun. Oysa ki birbirimizi öldürdük, kırdık, yok ettik ve şimdi insanların genetiğine müdahale ederek birçok e, insanın çocuğu olmuyor. Çocuk olmuyor yani. Üreyemiyor bu, üreyemiyor bu değerli sonsuz kayıtları taşıyan bu varlık. Biz hala daha kim nerede ibadet ediyor, kim hangi dili konuşuyor, bunun için birbirimizi öldürüyoruz. Bir de birbirimizi öldürüyoruz. Bunu görsek ne güzel olur ya. Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Teşekkür ediyorum. Eyvallah.